Merhabalar.
Merhaba, hocamız bir maç değerlendirmesi yapacak. Daha sonra sorunuz varsa sorularınızı alabiliriz. Buyurun hocam.
Ya bir kere e, sahadaki yapılan mücadele, oyuncularımın istek, arzusu, özellikle ikinci yarı için bunu söylüyorum. Ben hepsinden memnunum. Risk alarak maçı da çevirmek istedik. Ama olmadı. Ha aslına bakarsan konuşacak çok şey var. Ama tabii bizler böyle mikrofon karşısında konuştuğumuz zaman bu da biz teknik adamlara sıkıntı oluyor. Onun için ben fazla konuşmayacağım. Ama üzgünüm. Yani Türk futbolu adına üzgünüm ben. Sahada futbol oynamaya çıkmış bir Gençlerbirliği futbol takımı. Ha Karagümrük oynamak istemiyorum. Onlar da oynamak istiyor. Onlar kazandığı için de tebrik ediyorum. Benim onların kesinlikle hiçbir galibiyetlerine gölge düşürecek bir adam değilim. Kazandılar, onları kutluyoruz. Ama ilk yarıda biz hiç pozisyon vermeden rakibimize kendi yaptığımız bireysel hatalardan bir anda iki sıfır geriye düştük. Bu bizim hatamız. Ben hiçbir futbolcumu da suçlamıyorum ama biz genç bir takımız. Genç oyunculara şans vererek ligimize devam ediyoruz. Ama bu genç oyuncularımızın emeği de sahada kaybolup gitmemesi lazım diye düşünüyorum. İlk yediğimiz golde yani penaltı mı değil mi, içeride mi dışarıda mı ona bakmak lazım. Ama ben hep şunu söylüyorum. VAR Türk futboluna ne verdi? Ne faydası oldu? Ne gibi artıları oldu? VAR'daki hakem arkadaşlarımız, her takım için söylüyorum, her maç için bunu söylüyorum. Çok dikkatli olmaları lazım. Çünkü bir emek veriyorsun burada doksan dakika, uzatmaları da sayarsan doksan beş dakika. Bu emeğin VAR'dan verilen bir kararla gittiği zaman biz üzülüyoruz. Ha, VAR'ın da belki doğrudur verdiği karar, ona da saygı duyuyoruz. Eğer biz de akşam izleyeceğiz, bakacağız, şimdi bakacağız. Biz o zaman saygı duyuyoruz. Ama bir VAR için üç dakika, dört dakika bekleyip sonra karar verip penaltı vermek, ben hakem arkadaşlarının yerine olsam, maçı yöneten hakem arkadaşlarının yerine olsam hep kendi bildiklerimi yaparım. VAR beni uyarıyorsa VAR'a gidip bakarak karar verebilirim. Ona da saygı duyuyorum. Ama bugün yani Gençlerbirliği futbol takımı sahada futbol adına güzel işler yapmak istiyor. Geçmiş maçlar da dahil buna. Yine söylüyorum, ikinci yarı bulduğumuz üretkenliğimiz, maçı kazanma isteğimiz, arzumuz hepsi yerindeydi. Ama ne yazık ki biz hücum yaparken yediğimiz üçüncü golde rakibin yarı sahasında oyuncumuza yapılan bir faul var. Yine VAR'ın verdiği bir karar var. Ama ben isterdim ki bugün maçı yöneten hakem arkadaşımız kendi kararlarını vermesini isterdim. Ama eğer VAR'ın söyledikleri hakem arkadaşları aynı fikir oldularsa biz de belki bugün konuş, görmeden konuşuyoruz. Saygı duyarım. Ama ben istiyorum ki ne olursunuz bütün hakem arkadaşlara, ben hiç bugüne kadar kötü konuşmadım, yine kötü konuşmam. Saygı duyuyorum. Onlar da futbolun içerisindeki bir parçasıdır.
Ama üzüntü olan bizim bugün hiç kaybetmeyi düşünmediğimiz bir maçı kaybettik. Yani ben hakem arkadaşlarımız İngiltere Ligi'ni izlemesini tavsiye ederim. Ufacık şeylere düdük çalınmıyor orada. Ama biz bugün yapmak istediklerimizi ikinci yarı yaptık ama her şeye rağmen maçı da kaybettik. Bundan dolayı üzgünüz.
Sorusu olan var mı?
Hocam geçmiş olsun. Ee, birinci sorum şu. Ee, ilk yarıda sürekli hakem, orta hakem size gelip bana güvenin, bana güvenin dedi.
Evet.
Sorum şu ki güveniyor musunuz hakemlere? İkinci sorum da Berat'ı kaybettiniz. Ee, önemli bir oyuncunuzdu e, oyun planınızda. Gençlerbirliği'nin transfere ihtiyacı var gibi gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Biz zaten e, bizim en büyük sıkıntımız dördüncü hakem arkadaşlarla, yani insan ister istemez maçın içerisinde biraz kaybediyorsun, çizgiyi aşıyorsun. Ya bu normal. Bana göre dördüncü hakemlerin orada biraz bize tolerans tanıması lazım. Yani kulaklıktan orta hakemi uyarıp bize kart göstermesi bana göre doğru değil. İster istemez sen kartı gördükten sonra daha çok dikkatli ediyorsun, daha çok e, sakin olmaya çalışıyorsun. Ama biz de kenardan oyuncularımızı motive etmek için işimiz bu. E, hakem arkadaş bize güvenin dedi. Evet, ben Türk hakemlerin hepsine güveniyorum. Ama bence bugün gitsinler maçı bir tekrar seyretsinler. Ben onlara da kırgınlığım, dargınlığım yok. Ama ben yine söylüyorum, futbol oynamak isteyen bir takım var. Bu takımı ne olursun frenlemeyelim. Berat'la ilgili de evet, Berat artık aramızda yok. Gitti. Biz onun yerine baktığımız oyuncular var. Yani biz üç dört takviye yapmak istiyoruz. Ama bu da tabii ki biliyorsun çoğu kulüplerimizde, her kulüpte sıkıntı var. Pandemiden dolayı gelmek istemeyen oyuncular var. Ee, yani biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani bir forvet, bir kenar oyuncusu, bir orta saha, bir on numara almayı düşünüyoruz. Ama transferde de burada bir on gün var. Başkanımızın da çalışmaları var. Bizim de var, ortak konuştuğumuz işlerimiz var. Ee, burada sürekli takımın yanında olan insanlar var. Takıma destek veren insanlar var. Başta da bizim başkanımız geliyor. Yani aslında burada çok kaliteli bir oyuncu grubu var. Çok düzgün bir oyuncu grubu var. Bu da sahada zaten yapılan istek, arzu, mücadelede gözüküyor. Biz bir maç kaybettik. Biz bunu telafi etmek istiyoruz. Bunun yanında yani yine tabii hakem arkadaşımıza geliyoruz. Yine saygı duyuyoruz. Ama üç tane, üç sarı kartlı oyuncumuzun bugün gördükleri kartlardan dört sarı kartlar geldi ve önümüzdeki haftaki maçta cezalılar. Yani ben şunu söylemek istiyorum ya. Biraz hem hakemler hem futbolcular, yani örnek bizim yediğimiz ikinci golden sonra bizim en az altı yedi tane oyuncumuz gerildi. Çünkü sahanın içerisindeki mücadele eden oyuncularımızın ister istemez çalınan düdükler, işte başta bugün Zargo gibi düzgün, dürüst bir karakter maçın içerisinde çıldırdı haklı olarak. Yani bazı şeyleri düzeltmemiz lazım. Yani Türk futbolunda bazı şeyleri düzeltmek lazım. Bunu da düzeltmek için ben hep söylüyorum, var Türk futboluna ne katkısı oldu, ne artısı var, ne eksisi var onu değerlendirmek lazım. Bu da bizim büyüklerimize düşüyor. Türk futbolunu yöneten büyüklerimiz var. Biz onları hepsini de seviyoruz. Onlara da saygımız sonsuz.
Başka soru var mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.